Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle blok patlatma oyununu yapacağız birlikte. Oyunumuz oldukça basit. İki tane, üç tane temel karakterimiz olacak. Birincisi üst tarafta patlatılmayı bekleyen blok. İkincisi aşağıda fareyle hareket ettirdiğimiz mavi çubuk. Bir de yandığı zaman yandığı bölgeyi göstermek için kırmızı bir çizgimiz olacak. Bir de hareket eden topumuz olacak. Top sürekli hareket edecek. Bloklara değdiği zaman bloklar gizlenecek ve gizlendiği zaman top geri sekecek. Aynı şekilde bu topumuz aşağıdaki mavi çubuğa değdiği zaman da yine geri sekmesi lazım. Kırmızıya değdiğinde de oyun duracak. Şimdi bunu hep birlikte yapmaya çalışalım. Öncelikle karakterimi kaldırıyorum buradan. Daha sonra bir arka plan eklemek istiyorum. Bir tane arka plan ekledim. Şimdi 3 tane karakterimi çizeceğim. Birinci karakterimi çiziyorum. Aşağıda mavi bloku çiziyorum. Onu yerleştirdim aşağıya. Yukarıda patlatılacak olan bloku çiziyorum. Şu anda bir tane çiziyorum. Kodlarını yazdıktan sonra bu karakteri çoğaltacağım ve üst tarafa yerleştireceğim. Yanma çizgisini de çiziyorum. Kırmızı renkte çizeceğim. Kırmızı çizgimi de ekranın alt köşesine yerleştiriyorum. Top karakterimi çizmeyeceğim. Zaten hazır top karakterimiz vardı. Top karakterini küçülteceğim biraz. Evet, yeterlidir. Evet, sahne tasarımım bu kadar olacak. Şimdi kodlamasına başlayacağım. Amacım şu aşağıdaki mavi çizginin farenin hareketini algılayıp sadece sağa sola gitmesini sağlamak. Sağa sola hareketlerde x değeri değişirdi. Çubuğumun şu anda bulunmuş olduğu x değeri eksi 15'miş. Ben bu x değerini farenin x değerine eşitlediğim zaman çubuk sadece sağa sola hareket edecektir. Y değeri değişmeyecektir. Çünkü yukarı aşağı gitmeyecek bu çubuk. Sadece sağa sola gidecek. Yukarı aşağı gitmeyeceği için Y değeri sabit olacak. Evet, ne diyorum? Yeşil bayrak tıklandığında sürekli kontrol edecek. Sürekli algılamadan farenin hareketini algılayacak. X, Y konumuna gidin diyorum. Faremin X değerini algılaması lazım. Mouse X diyorum. Evet, bu şekilde yaptığım zaman faremi artık takip edecektir. Dikkat ederseniz Y değeri sabit. Y değerini değiştirmiyorum. Sadece farenin X değerini çubuğun X değerine eşitliyorum.
Evet, bu çubukla yapabileceğimiz işlem buydu. Şimdi topun hareketini kodlamaya başlayalım. Top karakterimiz sürekli hareket etmesi gerekiyor. Sürekli dedim. Hareket edebilmesi için 10 adım gidin komutunu kullanacağım. 10 adım gidin dersem eğer kenarda takılı kalacaktır. Bulunduğu yöne doğru gitti ve köşede kaldı. Geri sekmesini istiyorum. Kenarlara değdiği zaman geri dönmesi lazım. Kenarda ise zıplatın komutunu da ilave ettiğim zaman artık hareket etmeye başladı. Şimdi ben bunun yönünü manuel olarak, yani elle şu üst taraftan değiştiriyorum. Evet, topumuz hareket etmeye başladı. Artık mavi çizgiyi algılaması lazım, kırmızı çizgiyi algılaması lazım ve üstteki siyah bloku algılaması lazım. Bunun için de karşılaştırma komutlarımı kullanacağım. Eğerle karşılaştırmalarımı yapacağım. Eğer diyorum mavi çubuğa değerse, mavi çubuğu iki şekilde algılayabiliriz. İstersek yaklaşıyor mu komutuyla karakterin adını girerek algılayabiliriz. İstersek rengine yaklaşıyor mu diyerek renginden algılayabiliriz. Ben şimdilik karakterin adından algılamayı planlıyorum. Karakterimin adı karakter 1'miş. Evet, topumuz karakter 1'e değdiği zaman ne yapması gerekiyor? Şimdi topumuz şu şekilde hareket ettiğini varsayıyorum. Geliyor ve çubuğa değdiği zaman ne yapması lazım? Aynadan yansımış gibi, ışığın aynadan yansımış gibi gitmesi gerekiyor. Bunu da şöyle yapacağım. Yönünü belirteceğim. Fakat direkt sabit bir yöne doğru dönmeyecek karakterim. Karakterimin geliş yönü önemli. 180'den geliş yönünü çıkartırsam eğer dönüş yönünü hesaplamış olurum. O zaman çıkartma işlemini uyguluyorum. 180 yönünden topun geliş yönünü çıkartacağım. Topun bana geliş yönünü verecek olan komut hareket grubundaki yön komutudur. Evet, bu şekilde yaparsam topum mavi çizgiye değdiğinde sekecektir. Bakın, mavi çizgiye değdiği zaman sekiyor artık. Tabi siyahı ve kırmızıyı henüz daha algılamıyor. Aynı şekilde siyah çizgiyi algılamasını, siyah rengini algılamasını istiyorum. Şimdi üstteki blok için isim kullanmayacağım. Çünkü bu bloktan birçok kopyasını oluşturacağım için isim olarak sıkıntı yaratacaktır. Onu da renk olarak algılatacağım. Rengine yaklaşıyor mu? Siyah rengine yaklaşıyorsa topun ne yapması lazım? Top bu bloka değdiği zaman geri sekmesi lazım. Aynı mavi çubuğa değdiği gibi geri sekmesi gerekiyor. Aynı kodlamayı oraya da ilave ediyorum. Peki buraya değdikten sonra geri sekecek. Daha sonra kırmızı rengine değdiğinde de oyunun durdurulması lazım. Onu da yine eğerle kontrol ediyorum. Kırmızı rengine değdi mi diye.
Buradan kırmızı rengini algılatacağım. Olmadı. Bir daha yapalım. Evet, kırmızı rengine yaklaşıyorsa da oyunu durdurması lazım. Tümünü durdur dedik. Evet, topun yapabileceği işlemleri yazdık. Şimdi siyah bloka geçiyorum. Siyah bloka top değdiği zaman ne yapması gerekiyor? Gizlenmesi gerekiyor. Ve oyun başlatıldığında da tekrardan sahneye çıkması gerekiyor. O zaman şöyle diyorum. Yeşil bayrak tıklandığı zaman gizlenmişse eğer karakterimiz gösterilmesini istiyorum. Ve daha sonra sürekli kontrol edecek. Top karakteri yaklaştı mı yaklaşmadı mı ona bakacağız. Eğer sürekli yapacağız bunu tabi. Sürekli kontrol etmemiz lazım. Top karakterimiz yaklaşıyor mu ona bakacağız. Top karakterimizin adı da karakter 4'müş. Karakter 4 yaklaşırsa ne yapması gerekiyor? Kendini gizlemesi gerekiyor. Gizleyecek. Şimdi programımızı bir çalıştıralım. Kırmızıya değdi. Oyun durdu. Tabi durduğu yerden devam ediyor bakın. Ve ne oluyor? Yandığı yerde devam etmeye çalıştığı zaman tekrar yanıyor. Bunu biz yeşil bayrağı tıkladığımız zaman sahnenin ortasına getirelim. X0, Y0 konumuna gelsin. Şöyle yapıyorum. Yeşil bayrak tıklandığında X0, Y0 konumuna gelsin istiyorum. Ve o şekilde hareketine başlasın. Bakın. Hop gizledi. Kırmızıya değdiği zaman da yandı. Şimdi ben bu bloku tekrar yeşil bayrağa bastığım zaman o siyah blok tekrardan ekrana gelecektir. Şimdi ben bunu artık çoğaltıyorum. Şöyle çoğaltıp ekliyorum. Evet, yeşil bayrağa bastığım zaman bakın oyunum devam ediyor. Evet, bugünlük dersimiz de bu kadardı. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.